Su derinliği her yerinde aynı olan bir dalga leğeninin içine doğrusal engel yerleştirilip bu engele şekil 1'deki gibi doğrusal KL su atması gönderiliyor. KL atması yansıma sürecinde herhangi bir anda şekil 2'deki 1, 2, 3 konumlarından hangileri gibi olabilir? Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Bakın uzatıyoruz ve yansıtıyoruz. Bu yansımayı yaptığımızda bizim dalgamız nasıl olacak? Bakın şöyle olacak. Şurası K ucu, şurası da L ucu olacak. Ve buradaki açımız da 60 derece olacak. Çünkü bakın burası 90 derece. Burası 60 olduğu için burası 30'dur. O zaman burası da 30 derece olacak ve buranın 60 olması gerekecek. Birinci öncül doğrudur. İkinci öncülde bakın burayı uzattığımızda şuradaki açı 60 derece olur. Çünkü burası 90, burası 30 derece. Dikkat edin. Bura 60 derece olacağı için buradaki ikinci öncül yanlıştır. Üçüncü öncüle geldik. Şimdi bunun için bakın şöyle bir işlem yapalım. Biz engelimizi bakın şöylece taşıyalım. Engeli taşıdıktan sonra buna bir de dalga çizelim ve gönderelim. Bakın dalgayı da şöyle çiziyorum ve şurayı uzatıyorum şimdi. Dalga bu şekilde gelecek ve buraya çarpacak. Tabi orta noktası çarptığı için bunu birazcık uzun çizersem daha kolay görebiliriz. Bakın bu uç bu şekilde geliyor zaten. Ve buradaki de artık K noktası. Bakın burası K, burası L, burası L. K noktası artık çarpmış ve K noktası dönmüş olacak. Şimdi dikkat edeceğiniz diğer nokta. Burayı uzatırsam, engelle birleştirdiğimde buradaki açı bana kaç derece verilmiş? 60 derece verilmiş. O zaman şu açı da 60 derecedir. Bu açı 60 derece ise o zaman bu açı da ne olacak? 60 derece olacak. Bakın burası 60'tı. Burası da 60 derece olacak. Ters açılar bunlar. Peki burası 90 derece. Burası kaç derece? Burası 30 derece. Dikkat. Şimdi K çarptı ve geri döndü. Sanki aynadaki simetri gibi geri dönecek. Bakın şöyle dönmüş olacak. Çarpıp dönecek. Çünkü şuradaki tamamı açının ne olması lazım? 60 derece olması lazım ki bakın buna eşit olsun. Burası artık engel bir ayna görevi görecek. Ve bu şekilde dönmüş olacak. Buradaki toplam açı artık 30 yerine tüm açıya biz ne yazacağız? 60 derece yazacağız. Burası 60, burası K ve burası da 60, burası da L olacak şekilde yansıma gerçekleşecek. Burası tam orta noktası, buraya da O noktası diyebiliriz. O zaman üçüncü de doğrudur. Cevap 1 ve 3 D seçeneğidir.